Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tabii ki de kalem kutumda ne var yani çekeceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak turuncu bir şekilde Faber-Castell kalemim var. Bir de sıfır dokuz uç şeyle uçlu işte kalemim var. Böyle şey kalemi, uçlu kalem. Onun ucu da burada. Böyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Bir de böyle pembe bir kalem var. Bu sıfır yedi. Bu da sıfır yedi ucu. Bakın. Göstereyim bir daha. Yani. Bir de böyle şey var. Hello Kitty'li rujlu bir şekilde şey var. Silgi. Bu var. Evet arkadaşlar. Bir de küçük mini minnacık bir kalem tıraşım var. Ama bundan biraz daha büyüğü var. Onu da göstereceğim. Böyle balon şeklindeki gibi bir Faber-Castell yine kalemim var. Bir de yeşil kalemim var. Bu bir arkadaşım verdi bunu. Kırmızı kalemim var. Bu da yine, yine Faber-Castell'den alındı. Şimdi bu Faber-Castell'den mi alındı onu bilmiyorum. Annem aldı. Ee, şey tahta kalemim bu da biraz içine gömülmüş gibi. Bir de siyahım var ama o içine çok gömüldü. O burada da yok. Şimdi silgim var. Birazcık kötü siliyor. Bakın böyle yaptığınızda hani buradan çıkar bir silgiler var ya. İşte öyle. Evet arkadaşlar. Sonra bakalım neler varmış. Tabii ki de arkadaşlar en ön gözü kapat bitirdik. Şimdi de arka göze geleceğiz. Hazırsanız devam edelim. Evet arkadaşlar, aslında ben sonradan arka göze geldim. O yüzden yani tam ben devam edeyim yani. Şimdi Faber-Castell, bu da her zamanki gibi hep Faber-Castell oluyor zaten. Bir silgim var. Bu yeni açıldı. Dün açıldı. Bir de kalem tıraşını Faber-Castell gördünüz mü arkadaşlar? Yani görünmüyor olabilir çünkü hava şey olabilir. Son olarak bir de kalem tıraşım var. Böyle açılıyor. Böyle kapanıyor. Böyle açılıyor. Böyle kapanıyor. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizlere görüşürüz. Bay bay.